Merhaba sevgili dostlar. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videoda Türkiye'de en büyük ranttan bahsedeceğiz. Yani ranttan kastım nedir? Tabii ki rant deyince insanların ilk aklına Türkiye'de inşaat sektörü gelir, müteahhitler gelir, hatta emlakçılar bile geliyor. Hatta ev sahipleri, dükkan sahipleri bile gelir. Şimdi rantın en büyüğü İstanbul'da yaşanıyor. Bunu herkes biliyor. Aslında şu anda öyle bir rant dönüyor ki hem inşaatçıları hem de müteahhitleri geçmiş, yani inşaat, müteahhit, emlakçı bunları geçmiş bir rant var. O rant ne mi? Kira rantı. Yani bugün Türkiye'de o kadar saçma bir tane eve, bir ev gibi yere 5000 dolar verilen kiralar var. Ya bu nedir ya? 5000 dolar ne demektir ya? Bugün doları 8 liradan hesaplasınız ki 8,5'u gördü de 8 liradan hesaplayın en kötü versiyondan sonra 40 bin lira bir kira olur mu ya? 40 bin lira. Yani şu anda İstanbul'da, en çok bunu İstanbul'da olduğu için söylüyorum. Türkiye'de de birçok diğer metropol kentlerde var. Ankara'da, İzmir'de. Şu anda İstanbul'da gelmiş geçmiş en büyük rant kira rantıdır. Düşünsenize ya, şu an 1500'ün altında resmen kiralık daire yok. Yani böyle bir almış başını gidiyor bu rant çilesi. Yani şu anda asgari ücreti yükseltmek yerine bu kira rantlarını düzene alırsa devlet, mesela 1500 lira yerine 500 lira olursa bir kira, işte o zaman siz insanların geçimini de sağlamasında yardımcı olursunuz. Burada asgari ücreti arttırmak değil, rantı ortadan kaldırmanız gerekiyor. Rant ortadan kalkmazsa insanlar sürekli geçinemeyecek, sorun yaşayacak. Çünkü şöyle düşünün, siz asgari ücrete 100 lira, 200 lira, 300 lira zam yapıyorsunuz. İnsanlar kiraya 500 lira zam yapıyor. Düşünün, sadece şu anda İzmir'de olan deprem yüzünden 1000 lira olan kiralar 1500 lirayı görmüş. Yani bakın bu kadar bir fark var. Sadece saçma sapan insanlara destekte çıkılması gerekirken saçma sapan sebeplerden dolayı ve mantıksız sebeplerden dolayı kira arttırımı var. Yani şu anda Türkiye'de en kötü rant kira rantı. Yani bu kira rantının durdurulması gerekiyor. Kira rantı durdurulmadığı sürece insanlar geçim sıkıntısı yaşayacak, sorunlar yaşayacak. Yani öncelikle bu hem inşaat hem de en önemlisi kira rantı durdurulması gerekiyor. Kira rantı durdurulmazsa insanlar geçinemeyecek, ekonomik kriz gittikçe derinleşecektir. Bunu da belirtelim. Bugünkü videomuzun da, yani bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.